Öncelik sırası yani görevlendirmelerde öncelik durumu belli oldu. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nca öğretmen kadrosunda açık bulunması halinde ders ücreti karşılığı sözleşme imzalanarak eğitim veren kişilere ücretli öğretmen deniliyor. 2024-2025 eğitim öğretim yılı birinci dönemi için ücretli öğretmenlik başvuruları dün itibariyle başlamıştı. Ücretli öğretmenlerin hangi öncelik sıralamasına göre alınacağı ise şu şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Birinci öncelik Eğitim Fakültesi mezunları, ikinci öncelik Fen Edebiyat Fakültesi mezunları, yani formasyon eğitimi alanlar. Üçüncü öncelik yine Fen Edebiyat Fakültesi mezunları fakat formasyon eğitimi almayanlar. Dördüncü öncelik yan alanı ve sertifikası olanlar. Beşinci öncelik diğer alanlar. Altıncı öncelik ön lisans mezunları. Emekli öğretmenler bu ilgili mezun olan adayları tamamlandıktan sonra görevlendiriliyor ve kamu görevlileri ise tüm öncelikler tamamlandıktan sonra görevlendiriliyor arkadaşlar.